İsmail Hocam.
Ya dediğim gibi e, uzun süredir forma şansı bekliyorum. E, kendimi de hazır tutmaya çalışıyorum. E, yaklaşık iki üç ay sonra e, ilk Adana maçıyla gelen bir şans vardı. E, hocamız da e, bugünleri hesapladığını söylemişti bana. E, sabırlı olmam gerektiğini. E, o da e, zamanı geldiğinde e, iyi şeyler olacağına inandı hep. Çünkü <laughs> içeride e, Samandıra'da birlikte olduğumuz için e, dışarıdaki insanların görmediği şu, şey, çoğu şeyi içeride bizler birbirimize daha yakın olduğumuzdan anlayıp hissedebiliyoruz. E, zor günlerde yanımda olan insanlara e, çok teşekkür ediyorum. E, ama daha e, hiçbir şey başarmadık. İnşallah sezon sonu hep birlikte sevinçten ağlarız.
Mert Hakan tebrikler. Batshuayi topun başına geçtiğinde e, hissiyatını merak ediyorum. Topu aldı, bırakmadı kimseye. İlk vuruşta da kaleci kurtardı ama sonrasında top filelere gitti.
Ya Miçi özgüveni yüksek bir oyuncu.
Merak
E, gol atmayı da çok seviyor. Penaltı olduğunda ben izleyemedim açıkçası. Orada bir duygu patlaması yaşadık Alper abiyle birlikte. Ben bakamadım. E, sonuna doğru fileye girdiğini, gol sevincini e, zaten hep birlikte yaşadık. Kendimi tutamayıp takım arkadaşlarımın yanına gittim. Ama çok stresliydi bizim için gerçekten. Ya bunlar inşallah şampiyonluğun habercisi olur.
Bir soru da e, penaltı pozisyonuyla alakalı ben sormak istiyorum. Sen sağ kenarından pozisyonu nasıl gördün? Yunus Emre ile konuşabilme fırsatın oldu mu? Hani rakibe sorabilme şansın oldu mu? Çünkü çok fazla tartışılıyor. Sağ kenarındaki futbolcu olarak sen nasıl gördün pozisyonu?
Ben pozisyonu sonra, maçtan sonra izleyebildim. Sağ kenarında konuşamadık. Heyecandan e, hakemin vereceği kararı bekliyorduk. Bence çok net penaltı yani. Bu, <laughs> bu pozisyonun üzerine tartışmak e, ülkemizde olan klasikleşen algı yaratma kısmına girer. O da ülkemizde çok var gerçekten ama yüzde yüz penaltı. Yerden sekiyor, zamanı var. Eli açık, eliyle oynuyor. Hakem orada avutu gösterdi. Pozisyon penaltıya döndü.
Ee, Rize'de zorlu bir kırk beş dakika bayağı efor sarf ettim. Bugün de doksan dakika belki e, adalede bir sıkıntı olmasın çıkmayacaktım. Var mı bir problem? İnşallah yoktur.
Yok, dakika altmışta ayaklarıma kramp girmeye başladı. Ee, seksen yedi seksen sekize kadar dayanabildim. Ondan sonra bir şey veremeyeceğime inandığım için çıkmak istedim. Yerime de geldim. Aynen, bir şey yok, sağ olun. Herkese iyi akşamlar. Teşekkür ederim.
İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bu alanda insanımıza sonsuz hizmet etmeye devam edeceğini ve bu güzel güzide şehre, İstanbul'umuza hem Avrupa oyunlarını iki bin yirmi yedide ve başlangıcını ortaya koyduğumuz bir yola çıkış inisiyatifini ortaya koyduğumuz iki bin otuz altı Olimpiyat oyunlarını da İstanbul'a getirerek İstanbul'un spor tarihini şahlandıracağımızı ve taçlandıracağımızı buradan bütün İstanbul'a duyuruyorum.